Herkese merhaba. Yine yeniden Onur Caba Revit videolarıyla karşınızda. Bugün merdiven çizeceğiz. Biliyorum çok <laughs> uzun bir zaman oldu. Ama gerçekten fırsat, imkan bulamadım. İnşallah bugün faydalı bir video çekmeyi başarırız. Merdiven çizeceğiz. O noktaya geldiğimizi düşünüyorum artık. Projeyi inceledim yeniden. Hatta videoları bile izledim diyebilirim tekrardan. Merdiveni çizmeye zemin kattan başlayabiliriz diye düşünüyorum. Zemin katın AutoCAD dosyalı hali, AutoCAD altlığına sahip hali bu. Bizim burada zemin katta merdiveni oluşturacağımız alan şu alan. Bunu bir çatı katında baksak diye iyi olur diye düşünüyorum. Şu alan, şu alanda asansör olacak. Burada merdiven. Zemin katın bu kısmına bir döşeme açıklığı yapmamız lazım. Bunun için shaft komutunu kullanıyoruz. Rectangle şeklinde shaft'ı açıp merdiven şeklinde. Bunu da bodrum kattan sıfır kotundan çatı katına kadar yükseltebiliriz. Şimdi 3 boyut görüntümüze geçelim. Burada section box'ımızı açarsak biraz daha. Gördüğünüz gibi döşememizi bu kısımlarda açmış olduk. Buradaki burası hemen AutoCAD dosyamızdan bakalım. Bodrum kata bakalım. Burada bir banyo var ve bu banyonun bir miktarı yukarıya çıkan merdivenle kapatılmış şekilde diyelim. Zaten buradan bir girişi var. Şu kısımdaki alçaklık önemsiz bir alçaklık olacak. Sıkıntı yaratmayacaktır. Şimdi tekrar Revit dosyamıza döneceğiz. Merdivenimiz burayı kesecek. Daha sonra biz bu duvarları düzenleyerek durumu uygun hale getireceğiz. Zemin katımıza tekrar geri dönüyorum. Şaftımızı açtık.
Merdiveni oluşturmak için stair komutunu çalıştırıyorum. Burada bize bazı merdiven oluşturma çözümleri sunuyor. Örneğin straight merdiven, düz bir merdiven oluşturmak için bunu kullanabiliyoruz. Veya full step spiral. Bu da örnekte de gördüğünüz gibi bu tip bir merdiven oluşturmamızı sağlıyor kolayca. Benzeri bir şekilde center end spiral. Bu da örnekte gördüğünüz gibi bir merdiven oluşturmamız için kolaylık sağlıyor. L-shape. L-shape de çok kullanışlı bir merdiven türü. Ve en son olarak U-shape window. Bu merdiven aslına bakarsanız bizim merdivenimize benziyor. Kullanılabilir. Burada merdiven üretilebilir bu merdiven yöntemiyle ama ben projeye daha çok uyum sağlamak için Create Sketch diyeceğim. Ve merdivenimi tamamen kendim çizerek üreteceğim. Zaten bunu öğrenmemiz gerekiyor. Diğerlerini bir şekilde çözebiliriz. Ama merdiven çizmek biraz daha farklı bir teknik gerektiriyor. Merdiveni çizmeye başlamadan önce buradan merdiven komutu seçildikten sonra Cast in Place Stair, Monolithic Stair'i seçiyoruz. Ardından çizmeye başlıyoruz. Burada yapmamız gereken şey önce boundary'leri oluşturmak. Yani sağ ve sol kenarını merdivenin. Ben merdivenin çıkış yönüne göre sol tarafında pick line komutuyla boundary'sini oluşturuyorum. Ardından offset komutuyla 100'e 100 santimetre ayarlanmış offset komutuyla çizgilerden birinin üzerine gelip tab'a basıyorum. Tamamını seçerek içeriye offset diyorum. Şimdi sağ ve sol boundary'lerini oluşturmuş olduk. Ardından riser'ları çizeceğiz. Riser'ları da yine pick line komutuyla oluşturabiliriz. Burada pick line komutu çok uygun değil. Bir sonraki basamakta, ardından bir sonraki ve diğerlerinde uygun görünüyor. Boundary'leri bu şekilde oluşturduktan sonra şu da oluyor mu? Oluyor. Şunu riser'ları seçtim. Şunu da silelim. Ardından şuraya bir tane riser çizelim. Ama bu riser olmadı. Yeşil olan çizgiler boundary çizgileri. Riser'ı seçip line'ını çiziyoruz. Şimdi riser'larımız hemen hemen oluştu. Eksiğimiz var. Copy komutuyla, CC copy komutuyla bunu da aldım buraya. Şimdi riser'larımızı oluşturduk. Ardından en son olarak stair path çizeceğiz.
Stair path'imizi de oluşturduktan sonra Finish Edit Mode diyeceğiz ama bir hata alacağız. Can't make stairs. Herhangi bir açıklama yapmıyor ama merdiveni oluşturamadığını söylüyor Revit. Bizim burada yapmamız gereken şey, normalde AutoCAD'de çizerken gerekli olmuyor. Bu çizgilerin birbirleriyle kesişmesinde bir mahsur yok ama Revit bu çizgilerin kesişmesini istemiyor. O yüzden kendi L-type merdiveninde de onları kesiştirmeden üretmiş. Biz bunları birer santim atarak, öteleyerek merdivenimizin oluşmasına yardımcı olacağız. Normalde ben kendim bir proje üretirken Revit'te zaten buna dikkat ediyorum ama AutoCAD'de üretilmiş bu projede buna dikkat edilmesine gerek yoktu. Edilmemiş de. Ve Finish Edit Mode diyerek merdivenimin oluşmasını sağlıyorum. Ardından merdivenimi 3 boyutta görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi merdivenim burada oluşmuş durumda ama merdivenimin aslında bu yönde değil, diğer taraftan, bu taraftan, yani şu anda görünüşe göre sağdan sola doğru çıkmasını istiyorum. O yüzden hemen ilerideki flip komutuyla merdivenimin yönünü değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi merdivenim artık diğer yönde çıkıyor. Bu merdivenin tekrar oluşumunu tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi railingleri de oluşmuş oldu. Duvar tarafındaki railingleri siliyorum. Ardından biz bu merdivene zemin kattan yine bakalım. Burada merdivenimiz oluştu. Yalnız go to view diyelim. Ben bu merdivenin diğer katlarda da oluşmasını istiyorum. Bunu tekrar çizmeyeceğim veya katlara kopyalamayacağım. Katlar arasında kod farkları varsa buna göre kendi de editliyor. Select Level komutunu seçiyorum üst taraftan. Ve çatı katı ve bodrum katını da işaretliyorum. Gördüğünüz gibi merdivenimiz tüm katlar için oluşmuş oldu. Merdivenimiz bodrum kattan çatı katına kadar oluşmuş oldu. Merdivenimizin kendisiyle ilgili değişiklikler yapılabilir. Ekstra eklemeler yapılabilir. Bunlar için burada birçok ayarımız mevcut. Merdivenimizin detaylarına ulaşmak için Tab'a basmamız lazım. Tab'la seçmemiz lazım merdivenimizi. Çünkü Revit bunları grupluyor ve siz seçtiğiniz zaman Multi-story stairs olarak belirliyor. Sadece Actual Tread Depth ayarını veriyor. Siz Tab'a basarak sadece merdiveninizi, oluşturduğunuz merdiveni seçiyorsunuz. Ondan sonra Edit Type diyorsunuz. Burada Ön ayarlı olarak yapılan ayarların dışında right support, left support, middle support, run type, landing type, function, bunları belirleyebiliyorsunuz. Örneğin run type ve run type içerisindeki ayarlar genellikle bizim için gerekli oluyor. Burada Concrete Cast in Place Gray monolitik materyalimiz. Treadlerimiz, yani rıhtlarımızı belirleyebiliyoruz. Rıhtlarımız 3 cm kalınlıkta. Basamaklarımız, daha doğrusu rıhtlarımız, basamaklarımız 3 cm kalınlığında olacak. Burada basamaklarımıza noise verebiliriz. Buradan 20 mm sadece ön tarafta olacak şekilde bir uzunluk da verebiliriz. Bunları verdiğimiz takdirde merdivenimizin bir kaplaması oluşmuş oluyor. Ve bu daha güzel bir görünüm elde etmemizi sağlıyor. Merdiveni seçtim. Riser'ım. Burada rıhtlarımızın görünür olması için slant seçeneğinin kapalı olması gerekiyor. Buradan rıhtımızın genişliğini belirleyebiliriz. 5 yapacağım görünür, anlaşılır olsun diye. Gördüğünüz gibi 5 santim bayağı bir anlaşılır oldu. Bunu gene 1.5'te 1.5'te bırakıyorum. Uyguluyorum. Bu şekilde merdivenimizi oluşturmuş oluyoruz. Burada duvar giriyor. Duvarları ne yazık ki Revit'te Attach to Top Base deyip merdivenlerimize yapıştıramıyoruz. O yüzden bunun profiliyle oynayarak ancak burada uygun hale getirebiliriz. Edit Profile'dan bunu Pick Line'la şu kısma kadar getirip ardından burada uygun bir yer bulup belki şunun altını belirleyip ardından yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çizerek sonra da bu çizgileri birleştirerek bu duvarımızı buradaki merdivene uygun hale getirebiliriz. Gördüğünüz gibi bu uygun olmuş oldu. Ardından aynı şeyi bunun için de uygularız.
Burada yine profil editleyeceğim. Aslında burayı da kapatmalıyız editte. Kabaca merdivenimizin çizimi, diğer katlara taşınmasını öğrenmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler diliyorum.